Görünüşü bu şekilde değildir yani. Daha da ağırdır.
Ölümcüllüğü dillere destan oldu.
Evet.
Gideyim mi?
Biraz daha böyle serttir.
Senin yürüyüşünle ilgili çok değişik konuşmalar var.
Bak mesela. Heh.
Bir göster bakalım nasıl yürüyormuşsun sen.
Tabii tabii. Bir yürüsün de görelim.
Alemde isim yapmışsın.
Fatoş.
O nasıl bir yürüyüş ya?
Ah aman abi. Gel bize doğru Ümit. Biraz daha ağırca.
Şimdi sert bir bakış yap.
Selamünaleyküm.
Sert bir bakış yap Aleyküm.
Aleyküm selam kardeş. Merhaba.
Kardeş mi?
Merhaba. Özür dilerim abi. Özür dilerim abi. Senin bir sert bir bakışın varmış. Gülmeden çok pis bakıyormuşsun.
Evet.
Bir o bakışını yapar mısın?
Bakayım da gör.
Kimse seni güldüremiyormuş.
Kimse seni güldüre.
Gerçekten doğru.
Götümü de açsam gülmez misin?
Doğru mu?
Doğru. Beni güldürecek adam anasının karnından doğmadı.
Senin ismin ne?
Ölümcül.
Ölümcül.
Peki ölümcül ümit. Bir şey soracağım sana kardeş. Senin için şey diyorlar ya, böyle Azrail'le kafa tutuyormuşsun falan. Böyle beni kim alabilirmiş, kim öldürebilirmiş, mezarlıklara gidiyormuş.
Azrail'den bile korkmayan adam karşında işte.
Ha, o sen misin?